Ben de e, Ebru Altan ismim. Annemin yine Bilim Araştırma Vakfı davasında e, asılsız iddiaları vardı. İftira mahiyetini biliyorsunuz, birkaç aileyi özel olarak e, masonlar ve bir takım çevreler Sayın Adnan Oktar'ın faaliyetlerinden rahatsız oldukları için Türkiye'nin büyük bir devlet olmasından, e, dünyada barışın, İslam ahlakının ve güzel ahlakın yayılmasından rahatsız olan bir takım çevreler Sayın Adnan Oktar'a karşı böyle bir iftira kampanyası düzenlemeye karar verdiler ve e, ailemle birlikte birkaç aileyi de e, maddi menfaat karşılığında bu tarz iftiraları atmak için özel olarak görevlendirdiler. Bunun bir piyasası oluştu. Çok büyük paralar verdiler bu kişilere. Ve bunun karşılığında da özel olarak kameralar karşısında rol yaptırıp e, bu insanlara gerçek dışı hiç yaşanmamış şeyleri yaşanmış gibi e, anlatmalarına e, sebep oldular. E, dolayısıyla Bilim Araştırma Vakfı davası da bu şekilde ortaya çıktı. Annemin iddiaları tamamen e, gerçek dışı. Benim küçüklüğümden beri zaten e, e, çok baskı ve zulüm altında büyüdüm. Ailem bana çok e, şiddet uyguladı ve baskı yaptı. E, ve bunun sonucunda e, en son artık e, ölüm tehditleri ve e, ciddi şekilde e, yaralayacak, beni öldürecek bir takım saldırıları olduktan sonra onlarla e, yaşamamaya karar verdim. Aklı başında her insan böyle bir şey yapardı. Ben otuz dört yaşındayım, evliyim. Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. Ee, hiçbir şekilde beynimin yıkanması, e, hiçbir kişinin fikirleri altında, etkisi altında kalmam söz konusu olamaz. E, bu yaşa kadar olmadıysa zaten bundan sonra da olması mümkün değildir. E, ailemin iddiaları bu açıdan da tamamen asılsızdır. Annemin e, söylediği şeyler de e, tam Bilim Araştırma Vakfı davası sonuçlanmak üzereyken ortaya çıkmıştı biliyorsunuz.
Ailelerinizin menfaati nedir acaba?
Yani bu çok ciddi paralar teklif ettiler bu kişilere. E, Bilim Araştırma Vakfı'na karşı e, bu tarz iftira, yani çok gerçek dışı ve e, çok komik iddialar bunlar ama e, bu iftiraları ortaya atmaları için e, ciddi paralar teklif ettiler. Bunu organize eden kişiler var. E, benden de bekledikleri menfaati elde edemeyince ailem bu kişilerin tekliflerini kabul ettiler ve para karşılığında bu şekilde e, ifade vermeyi kabul ettiler.
Gelir misin?
Ciddi şekilde e, tehditleri oldu. Mesela e, ben zaten çok fazla ölüm tehdidi aldım. Oktar Baba'nın evine biliyorsunuz silahlı saldırıda bulunuldu. E, öldürmek için silahlı kişiler yine e, babası Cevat Baba'nın azmettirdiğine dair şikayetler var bu kişilere ve o evden çıktığını, silahlı saldırganların Cevat Baba'nın evinden çıkıp bu saldırıya E, teşebbüs ettiklerine dair e, görgü tanıkları var. E, bunun sonrasında e, bizim aldığımız tehditler yine devam etti ve e, en son olarak da Bilim Araştırma Vakfı Genel Sekreteri Oben Karatepe'nin annesi babası tarafından öldürüldü. Bu kişi Cevat Babuna, Edip Yüksel, Türkan Akgüzel, e, Emel Tez Yapar, e, Filiz İnal, bu kişilerle birlikte Feridun Özgül, e, Feridun Özgül bu kişilerle birlikte hareket eden bir kişiydi. E, ve e, sadece dini inançlarını değiştirmek için e, bu cinayeti işlediğine dair soruşturma devam ediyor şu an. E, bizi de aynı şekilde dini inançlarımızı değiştirmemiz için e, çok ciddi şekilde şiddet ve baskı kullandılar. E, Edip Yüksel'i Türkiye'de birçok suçtan aranmasına rağmen, devlete karşı birçok suç işlemiş olmasına rağmen Amerika'dan gizlice getirttiler ve bu kişiyi bizimle bağlantı kurması ve bizim fikirlerimizi etkilemesi için, e, bize baskı yapması için e, bizle görüştürmeye çalıştılar. Biz hiçbir şekilde ehl-i sünnet inancından vazgeçmeyeceğimiz için e, ve hiçbir şekilde bunların düşüncelerine itibar etmediğimiz için e, tabii ki böyle şeylere e, kulak asacak insanlar değiliz. E, Edip Yüksel'i de ayrıca Cevat Babuna'nın evindeyken e, bir toplantı halinde polis baskından kaçmayı başardı Edip Yüksel ve daha sonra da yurt dışına kaçtı. E, sadece dini inançlarımızı değiştirmek için, dini inançlarımızı e, kendi sapkın fikirlerine e, değiştirmek için bu şekilde bir baskı ve şiddet uyguluyorlar üzerimizde. E, Bilim Araştırma Vakfı davasında da bu şekilde asılsız iddialarla ortaya çıkmalarının sebebi e, zaten budur. E, maddi menfaatler karşılığında kendi sapkın hayatlarını da e, bize benimsetmeye, zorla benimsetmeye çalıştıkları için bu şekilde hareket etmeyi tercih etmişlerdir. Yani mesela ben ailemin e, birebir görüşlerine uymak zorunda değilim. Sapkın görüşleri olan insanlar. Benim ailem sabateist bir aile e, ve küçüklüğümden beri de sapkın yaşantılarını e, gördüğüm, bildiğim insanlar. Ben e, bunu benimsemek zorunda değilim. Birçok aile var. E, kendi anne babaları farklı düşüncede, kendileri farklı düşüncede, e, siyasi görüşleri farklı olabilir. E, bunlar hep anlayış ve hoşgörü içinde halledilmesi gereken konular. E, benim ailemin buna tahammülü olmadığı için e, beni öldürmeye kadar gidecek saldırıları oldu. Halen de baskıları e, devam etmeye çalışıyor. En azından şimdi e, çok güzel ahlaklı, e, Türkiye için çok değerli olan e, birçok insanın da e, şu an yargılanmasına e, sebep olacak e, sahte iddiaları var. Tabii ki bunları da benim e, doğru olmadığını açıklamak e, adaletin yerini bulması için önemli bir görev.